Şimdi diyabet yönetiminde çok kritik olan günlük bir rutine dalıyoruz. Önce çok önemli bir rakamla başlayalım, %50'den fazla. Bu, ayak bakımı ihmal edildiğinde neler olabileceğinin şok edici bir gerçeği. Peki, diyabetli insanlar için ayakları bu kadar savunmasız yapan ne? Ana sebep nöropati denilen bir durum. Yani sinir hasarı. Bu his kaybı, küçük yaralanmaların tamamen fark edilmeden kalabileceği anlamına geliyor. Ve bu küçük sorunlar eğer erken fark edilmezse ciddi sağlık krizlerine dönüşebilir.
İyi haber şu ki basit bir günlük kontrol en iyi savunmanız olabilir.
Şimdi çözüme geçelim. Günlük alışkanlık haline getirilmesi gereken hayat kurtaran 5 kural. Birincisi, ayaklarınızı her gün iyi bir ışıkta görsel olarak kontrol edin. Bu belirtilere bakın. Her noktayı kontrol etmek için ayna kullanmayı unutmayın, bu çok önemli.
Sıradaki his testi. Parmaklarınıza, tabanınıza ve topuğunuza hafifçe dokunun.
Herhangi bir uyuşma veya olağan dışı bir karıncalanma hissederseniz doktorunuza bildirin. Şimdi bu slaytla ilgili gerçekten ilginç olan şey ayakkabı seçiminin ne kadar basit olduğu. Dördüncü kural için en önemli nokta şu: tırnaklarınızı daima dümdüz kesin. Bu basit teknik tırnak batmasını önlemenin en iyi yoludur. Son olarak beşinci kural, cilt çatlamasını önlemek için nemi doğru yönetmekle ilgili. Bu, parmak aralarınızı kuru tutmanın neden bu kadar önemli olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Ve şimdi bu açıklamadaki en önemli tek tavsiyeye geldik. Ne kadar küçük olursa olsun olağan dışı bir şey fark ederseniz derhal doktorunuza görünün. Öyleyse günlük kalkanınızı özetleyelim. Bu 5 basit adım sizin sigorta poliçenizdir. Bunu günlük bir alışkanlık haline getirmek en güçlü adımdır. Peki siz nasıl başlayacaksınız?